Buyurun efendim. Hoş geldiniz, buyurun.
Oturmaz mısın? Bir şeyler içerdik.
Müptelayım sana. Gecemizi içkiyle bulandırmak istemem.
Uzun kaldım bu sefer. Bir terslik mi oldu işlerinde?
Terslik yok. Bir yerde takıldık gibi.
Kadınsız kumarsız takılmazsın sen.
Boş ver. Biliyorsun, müptelayım sana.
Ya ben? Köleyim sana. İblisin tekisin. İçin dışın şeytanlık dolu. Biliyorum, Nemrutsun.
Seni etkileyen de bu güzelim. İçimdeki şeytana tapıyorsun sen ve ben güzel bir odaya, temiz bir yatağa hasret, sana hasret, burada vakit öldürüyorum. İçmeden kötülük yapmadan başaramıyorum. Uyanamıyorum. Çocukluğumdan kalma kompleksler. Ne olursam olayım, nerede bulunursam bulunayım, kurtulamıyorum. Çünkü ben bir piçim, piç!
Büyütüyorsun canım sevgilim. Güçlüsün, zenginsin, zalimsin.
Ama piçim. Bu lekeyi hayvanlara vurulan damga gibi, arabalara takılan plaka gibi taşıyorum. Plaka gibi!
Hey Rüstem, uyuma oğlum. Oo.
Çok geç kaldım, bir şey mi oldu?
Yok canım, lastik filan patladı. Estek köstek.
Çevirme arama var zannettik.
Ağzını ayrı aç be.
O konuda korkumuz yok bizim. Yasalara uymayı boynumuzun borcu biliriz.
Muhasebeye çıkın, ödeme yapsınlar.
Oldu.
60.000. Bey seni istiyor, konuşacakmış.
Yol yorgunuyum, kafam bozuk. Moralim de yamuk.
Konuşacakmış dediysek konuşur, kızdırma ona, hadi.
Duyduğuma göre gözü peksin. Geceye gündüze dayanıklısın. Kafan işliyor.
Sağ olun efendim. İşimi seviyor, görevimi yapıyorum.
Yakında yurt dışına çıkacaksın. Biraz mal götüreceksin.
Yapabilir misin?
Maaşın 3-4 misli artacak. Ayrıca prim de alacaksın. Tamam mı?
Yanlış kapı çaldınız efendim. Ben kaçakçılık yapamam. Tehlikeli virajlara daha bir zevkle dalarım ama şoför olarak, kaçakçı olarak değil. Çünkü adım gibi bilirim, bu işlerin ardında polise enselenmek vardır efendim. Kısadan ve keseden zengin olmanın yolu demir parmaklıkların ardından geçer.
Serpil.